Yeter artık, kafama koydum. Onu bulmam gerekiyor. Dedesi midir nedir? Hangisiydi onun evi acaba? Bu muydu? Cık, geçenlerde gelmiştim. Kapıya başka birisi çıkmıştı. Herhalde buydu. Şimdi de açmasını da görelim bakalım. Ee, içeriden gürültüler geliyor ama kapıyı açan yok. Evde olduğunuzu biliyorum. Benden saklanmayın. Evladım gene mi sen geldin? Ne istiyorsun şimdi sabah sabah? Ne isteyeceğim bey amca? Tabii ki Remzi'nin adresini istiyorum. Onu bulmam gerekiyor. Evladım kaç kere konuştuk seninle bu konuyu. O İstanbul'da. Buralara çok uzak. Hem ne yapacaksın gidip de? Neyi sorgulayacaksın? Anlamıyorum ki. Senin anlamana gerek yok zaten bey amca. Kafamdaki soruların cevaplarını ondan almam gerekiyor. Çok şeyin hesabı var. Bilmiyorsun. Evladım sen onunla küçükken çok iyi arkadaştın. Niye şimdi böyle kin bağladın? Bırak, rahatını bozma çocuğun. Ailesiyle, çoluk çocuğuyla gayet memnun, mutlu. O mutlu olabilir ama bey amca. Ben hiç mutlu değilim. Geceleri uyuyamıyorum. Tavandan koyunları sayıyorum. Sonra üstüme üstüme geliyorlar. Küçükken hep benim misketlerimi çalardı. Saklambaç oynadığımız zaman yerimi ifşa ederdi. Bunları unutamıyorum. Ondan gidip intikamımı almam gerekiyor. Evladım çocuktunuz o zaman. Herkes öyle ufak tefek yaramazlıklar yapar. Biz de küçükken zillere basıp kaçardık mesela. Sonra da büyüklerden azar işitirdik. Unut gitsin, boş ver. Olmaz bey amca. Misketlerimin koleksiyonu bozuldu. Allem edip kallem edip elimden alırdı. O koleksiyonu tamamlamam gerekiyor. Hadi söyle. Nerede bu Remzi? İyice köşeye sıkıştım. Ne yapacağım şimdi bilmiyorum. Adamın buradan gideceği de yok. Acaba yanlış adres verip de onu saptırsam mı? Amca ya, ne söyleniyorsun kendi kendine? Hadi adresi bir kağıda yazıp da ver gideyim. İşim gücüm var benim. Heh, buldum. Kankası Necati'nin adresini vereyim en iyisi. Oralarda nasıl olsa arar arar bulamaz. Hadi bey amca ya. Trenim kaçıyor, çabuk ol. Zaten senin çoktan trenin kaçmış evladım. Tamam, bekle burada. Getiriyorum hemen. He, artık elimde de adres var. Kimseler beni tutamaz. Geliyorum Remzi. Bekle beni. Galiba verilen adrese yaklaştım. Ama bir dakika, bu şekilde gidersem hiç de korkutucu olacağımı zannetmiyorum. Kendime biraz çeki düzen vermeliyim. Daha korkutucu, daha ürkütücü olmam gerekiyor. Bakayım, şurada bir tane berber var. Hemen gireyim, isteklerimi yaptırayım o zaman. Bekle beni Remzi, az kaldı. Geliyorum. Kağıtta yazan adrese göre Remzi'nin evi burası. Eh bey amca, eğer yanlış adres verdiysen var ya, benden çekeceğin var demektir. Remzi! Remzi çabuk çık dışarı. Remzi! Aa, o da ne? Birisi benim evimin önünde Remzi diye mi bağırıyor? Millet adres şaşırdı herhalde. Gideyim de bir bakayım kim çağırıyormuş.
Ey, o da kim öyle? Remzi çık dışarı. Remzi'ye benzeyen garip bir adam gelmiş. Remzi Remzi diye bağırıp duruyor. Eyvah, Remzi'nin başı belada galiba. Hemen gidip haber vereyim en iyisi. Nerede kaldın be adam ya? Remzi çık dışarı. Alo Remzi, acil konuşmamız lazım. Ne oldu Necati? Yoksa on beş tane lahmacun söyledin de onun yerine on tane mi getirdiler? Hayır Remzi, hayır, böyle bir şey değil. Yüzü gözü kara bir tane adam benim kapımın önünde Remzi Remzi diye seslenip duruyor. Ama adamın görüntüsünü hiç sevmedim Remzi. E ne biliyorsun beni aradın Necati? Dünyada başka Remzi yok mu? Ama Remzi, adam var ya, aynı sana benziyor. Yalnız biraz irice. Bana mı benziyor? Hem de iri mi? Eyvah! Korktum, başıma geldi, görüyor musun Necati? Niye Remzi? Uzaktan bir akraban falan mı yoksa? Yok yok Necati, çocukluk arkadaşım. Ta memleketten. E niye peki böyle sinirli sinirli seni arıyor Remzi? Tamam Necati, kapat kapat. Benim bir an önce kendimi saklamam gerekiyor. Beni bulursa yandığımın resmidir. Kaç Remzi kaç. Re, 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 Remzi? Oo, kapattı bile. İyi de adam benim kapımın önünde avaz avaz bağırıyor. Ne yapacağım şimdi ben? Anlaşılan Remzi burada yok. Yoksa beni görür görmez hemen yanıma gelirdi. En iyisi gideyim sokak sokak arayayım. Nasıl olsa buralarda bir yerlerdedir. Park da bu havalarda pek güzel oluyor canım. Merhaba. Pardon hanımefendi. Buralarda Remzi diye birisini tanıyor musunuz acaba? Ay, üstüme iyilik sağlık. Siz de kimsiniz öyle? Ne çok Remzi'ye benziyor bu adam ya. Ben onun çocukluk arkadaşı olurum da bazı hesaplarım vardı. Onları sormaya geldim. Acil kendisini bulmam gerekiyor. Acil mi? Eyvah! Bana çok yaklaştı, görüyor musun? Kadriye ile konuşuyor şimdi. Nereye saklansam acaba? Ya da ortaya çıkıp soracağı hesaplara cevap mı versem? Öf! Yıllardır kaçmaktan sıkıldım zaten. Tamam, ortaya çıkıyorum işte. Bir dakika, bir dakika. Sorumun cevabı buradaymış zaten. Remzi? Efendim, ne vardı suya çarpan kaya? Bak hala aynı espri yapıyorsun Remzi ya. Yarım kalan hesaplarımı sormaya geldim. Bıkmadın Kaya değil mi yıllardır şu hesapları arayıp sormaktan? Yeter artık, bırak peşimi benim. Bırakmıyorum işte. O misketler benimdi. Koleksiyonumu engelledin. Onları geri istiyorum. Hem de acil. Anlamıyorsun. Sana yıllar önce de aynı şeyi söylemiştim. Onları kaybettim ben. Ne demek kaybettim ya? Eminim evinde bir yerlerde saklıyorsundur. Onlar benim için çok değerli. Aynılarını aradım aradım ama bulamadım. Misketlerimi ver benim. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Parasını vereyim sana, ne dersin? Ben parasını değil, kendilerini istiyorum. Yok diyorum arkadaşım, anlamıyor musun ya? Aradan çok yıllar geçmiş. Kadriye atmıştır onları çoktan. O zaman benden günah gitti Remzi.
Yıllardır hayalini kurduğum zaman geldi işte. Nasıl? Keyfin yerinde mi Remzi Bey? Ne yapıyorsun arkadaşım böyle? Hiç anlamadım ya. Yıllarca seninle arkadaşlık yaptık. Kankaydık. Yakıştı mı şimdi bu sana? Remzi, Necati'yi çağırayım mı seni kurtarsın? Üf Kadriye ya. Yoksa Necati de şu mor fil olan mı Remzi? Beni şaşırttırdı. Hiç ses vermedi. Demek ki gerçek bir kankaymış. Ama senin gibi yapmadı. Yahu ben ne yapmışım arkadaş? Yıllar sonra İstanbul'a taşındık. Bağımız koptu. Ben ne yapayım yani? Ben anlamam. Misketlerimi istiyorum. Kardeşim yok diyor işte sana, anlamıyor musun ya? Remzi, yetiştim sana Remzi. Necati, kulağında telefonla mı yardıma geldin? E, evet Remzi, telefonun açık kalmış. Her şeyi bir bir dinledim. Oha, buralara kadar mı geldin? Senin elini ayağını da mı bağladı? Çok beğendin galiba. Seni de bağlayayım mı, ne dersin? Yok, teşekkür ederim beyefendi. Az önce tam on beş tane lahmacun yemiştim de. Geyik. Ay Necati, o ne öyle ya? Öf, inanmıyorum. Her yeri soğan kokusu sardı. Ben küçüklüğümden beri nefret ederim. Hesabımız burada bitmedi Remzi. O misketleri bulana kadar senin peşini bırakmayacağım. Mideme ağrılar girdi ya. İmdat! Bak Remzi, gördün mü? kırk yılın başı lahmacun yemem işe yaradı işte. Ama Necati gerçekten her yer çok fena koktu. Amma soğan yemişsin ha. Ya orada sohbet edeceğinize çözsenize beni. Benim işim gücüm var Remzi. Necati bir hal çaresine bakar artık. Hadi size kolay gelsin. Necati, daha ne bekliyorsun? Hadi çözsen arkama geçip de. Bir dakika Remzi. İlk önce şartlarımı sunmak istiyorum. Mesela üç gün boyunca bana bilerek bilerek yenileceksin. Yani bütün oyunları ben kazanacağım. Necati. Buyurun benim.